Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda Samsung'da gelen mesajlar ekranda görünmesin, e, tamamen kimse ulaşamasın telefon kilitliyken bunu anlatacağız. Bununla ilgili daha önce bir video çekmiştik. O videoda bildirimlerin hiçbir şekilde telefonun ekranına yansımamasını sağlamıştık. Bu videoda ise e, ekrana bildirim gelecek. Yani WhatsApp'sa WhatsApp, Instagram'sa Instagram, oradan bildirim gelecek. Ama e, birileri buna dokunduğunda, bu bildirimlere dokunduğunda ayrıntıları göremiyor olacak. Yani mesajın içeriğini göremiyor olacak. Bunu nasıl yapacağız? Çok basit. Hemen şu an Android üzerinden, Samsung üzerinden anlatıyorum. Hemen ayarlar bölümüne geliyorum. Şu anda ben bu videoyu anlatırken Android on bir kullanan bir telefon üzerinden anlattığımı hatırlatmak isterim. Ayarlar bölümünden aşağıya doğru kilit ekranına geliyorum. Kilit ekranındansa bildirimler bölümü var ve şu anda bildirimler mavi olarak checkbox açık. Bu bildirimler bölümüne basılı tutuyorum. İçeriye girdiğimde sadece simgeler ve içeriği gizle şeklinde checkbox kapalı. Yani şu haliyle bildirim gözüküyor ve üstüne dokunduğunuzda size kim mesaj attıysa onu görebiliyorsunuz. Alt tarafta içeriği gizle derseniz bu sayede artık kimden bildirim gelmiş olursa olsun WhatsApp, Instagram mesaj hiçbir şekilde dokunsanız bile telefonun kilidini açmadığınız sürece göremezsiniz. Ya da diğer türlü ayrıntılar şeklinde seçerek de bu şekilde detayların ekrana yansımasını sağlayabilirsiniz. Yine bu seçenekte de içeriği gizle diyerek başkalarının mesajlarınızı okumasını engelleyebilirsiniz. Android'de bu şekilde son derece kolay bir biçimde e, mesajların okunmasını engelleyebiliyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.